Şu ortamda orta riskli bir yatırımcı bir milyon lirasını nasıl dağıtmalı?
Ee, yani ortayı üç gibi e, kabul ediyorum. Aslında e, üç değil orta, aslında dörde yakın ama e, şu an ortamız üç risk olsun. Öyle olsun. Ee, burada yüzde elli kadarını e, sabit getirili menkullerde değerlendirmek, dolayısıyla para piyasası ya da kısa vadeli tahvil fonlarında değerlendirmek e, akıllıca olur. Sebebi de çok basitçe şu anki faiz reel anlamda e, iyi gözüküyor enflasyonun karşısında. E, oynaklığı da, total portföyün oynaklığını da, bütün portföyün oynaklığını da belli bir derecede e, azaltmamızı sağlayacak. O yüzden içeriye böyle bir e, fon koymak iyi bir fikir. Yarısı kadar en azından. Altın tarafında bu portföyde yüzde yirmi dört görüyorsunuz. Mesela bugün için bence bu biraz fazla. Çünkü ora-, orası biraz yorulmuş gözüküyor. Dolayısıyla altın yine olmalı ama e, dörtte biri kadar mı emin değilim. E, belki daha e, az da olsa altın olmalı. Bunu e, muhtemelen bu portföyde e, aşağı doğru çekeceğim. Borsa tarafında dikkat ederseniz yüzde on kadar sınırlı bir şey e, düşünmüşüm e, yerli hisse senedi tarafında. E, yüzde ikisi bunun BIST yüz dışında, yüzde sekizi de e, BIST otuz e, endeksinde. Yani bir büyükten bir küçükten gibi düşünün. Bu da totalde yüzde ona denk gelmiş. Küçükten olan, yani daha small cap dediğimiz daha hızlı hareket eden şirketlerin payı yüzde iki ile sınırlıyken e, diğerini yüzde sekiz kadar koymuşum. E, az önce aslında konuştuk. Yani borsa çok da müthiş bir hikaye, yakın zamanda öngörülebilir bir hikaye yok dedik ama portföyümde yüzde on var. Çünkü o an yaşandığında kaçırırsak eğer bir daha yakalayamıyoruz. Yani zamanlama diye bir şey yapmak mümkün değil. O yüzden bir miktar tutmak lazım. Eğer inancınız e, yo, bence çok daha hızlı ve çabuk bir şekilde borsa, e, Türk borsası toparlayacak ve yukarı yönlü hareket edecek diyorsanız bu oranı arttırmalısınız tabii. Dolayısıyla e, kendinize göre bunu ayarlamanız gerekiyor. Karşı tarafa baktığımızda yurt dışında da bir yatırım var. İşte Avrupa, e, sizle konuştuğumuz gibi Avrupa e, tarafında yüzde beş kadar e, bir e, yatırım yapmışım. Blockchain tarafında da yüzde yedi kadar yapmışım. O tarafta da inanılmaz bir fırsat mı var? Her şey böyle yaldır yaldır gidiyor mu? Gitmiyor. Avrupa'da da öyle değil. Teknolojide de bir anda toparladı gözüküyor ama hani devam eder mi etmez mi emin değiliz diye de az önce konuştuk. Çıkmak ister miyim şu an? Hayır. Belki arttırmak bile isteyebilirim belli bir derecede. Ama dönüp dolaşıp aynı şeyi kendime sormam lazım. Yani burada mesela blockchain teknolojileri fonuna yüzde yediyi koyarken aklımda ne vardı? Yani bu teknolojiler gelecekte önemi artarak devam edecek. Dolayısıyla benim burada biraz yatırımım olsun şeyiyle, güdüsüyle yapılmış bir yatırım. Şu an bu portföy son derece basit.
Farklı varlıkları dağıtılmış, kendi içinde dengeli bir portföy.